Evet dostlar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bu yakın zamanda ikinci el motosiklet alım satımıyla alakalı bir dosya açma gereği duydum. Hani bu hep herkesin aklından geçen, yaşadığı, kime baktıracağız falan diye düşündüğümüz, etrafımızda bir işte tanıdığımız bir usta falan yoksa, kendimizde çok fazla anlamıyorsak kara kara düşünür oluyoruz. Acaba kime baktırsak? Etrafımızda arkadaşlarımız falan varsa bu işlerden bizden biraz daha iyice anlayan ama o da ne kadar anlar acaba diye korktuğumuz durumlar yaşanıyor. Alım satımlarla alakalı, alım satımlar esnasında enteresan enteresan şeyler başımıza gelebiliyor. Doğal olarak da bunların hepsi bir araya gelince ikinci el motosiklet almak da aslında otomobil almak da satmak da kendi içinde çeşitli zorluklar barındırıyor. Doğal olarak nelere dikkat etmemiz lazım? Motosiklet, hadi otomobillerin ekspertizlerini yapan kurumsal firmalar var da acaba motosiklette de böyle kurumsal firmalar var mı yok mu? Birçoğumuzun bilmediği aslında. Ki varmış. Bunu belli bir süre önce öğrenmiştim. Ondan öncesinde ben de bilmiyordum motosikleti böyle kurumsal tamamen ekspertiz yapan, işte motor bloğunu, şasisini, işte kaportasını, frenajlarını, yani işte fren sistemini, zincirini, her şeyini kontrol eden, lastiklerinin diş derinliklerine kadar kontrol eden aslında ve bunları raporlayan firmalar varmış. Bunların olup olmadığıyla alakalı tabii ben de çok fazla bilgiye sahip değildim. Hatta bilmiyordum hani var mı yok mu diye. Sonra zaman içinde bir baktım ki aa, böyle bir firmalar oluşmuş, varmış yani. Bunlardan İstanbul'da belki de 4-5 tane var. Belki de 10 tane var, bilmiyorum. Şu an benim bildiğim en az 3 tane var İstanbul'da. İstanbul dışına gelince de büyük şehirlerde birçoğunda mevcut olduğunu zannediyorum bu şekil firmaların. Büyük şehirlerin dışında da birçok şehirde artık var galiba, anladığım kadarıyla.
Dolayısıyla işte bunlardan haberdar olursak böyle kara kara düşünmeyiz. Başka şehirlerde de motosiklet ya da araç bulmuş, beğenmiş olabiliyoruz. İşte gidince oraya ya adamın işte ustasına hani benim bu ustam var diyor, bunun bakımını diyor o yapıyor falan diyor. Bir gidiyorsun abi, adamın zaten ustası, adamın motorunu kötülemiyor. Oysa ki senin anlayamayacağın, bilemeyeceğimiz bir sürü bir şeyler olabiliyor. Artık karşı tarafa güvenme devrinde değiliz. Güvenemiyoruz maalesef ki. Çünkü neler neler insanların başına geliyor. O yüzden bunların hepsini bir potada toplamak istedim açıkçası. Merhaba birader, ne tarafa yolculuk? Öyle mi? Ha, Kayseri mi? Oo, o kadar uzun yol gidiyor mu bu motor ya? Abi çok iyiymiş ya. Hadi iyi günler. Bir ikinci el motosiklet alım satımı ile alakalı dosyamızın birinci bölümü motosiklet ekspertizi yapan kurumsal firmalar adı altında bir bölüm oluşturduk. Birkaç bölüm yapayım istiyorum değişik değişik ikinci el motosiklet alım satımı ile alakalı değindiğimiz birkaç bölüm şeklinde oluşsun istiyorum açıkçası. Bir de bu esnada şundan bahsedeyim. Bu Decathlon'dan aldığım aslında bisikletçiler için, bisikletler için satışa sunulmuş. İşte bisiklet aksesuarları reyonu var. Oraya gittiğiniz zaman orada bisiklet aksesuarlarının reyonunda böyle telefon tutucular, navigasyon tutucular var. Şimdi ben de bu komple metal, bağlantı yeri, her şeyi metal. Böyle dikey de kullanabiliyorsunuz. Şuradaki vidasını söküp çevirdiğiniz zaman yatay da kullanabiliyorsunuz. Evet, böyle bir şey. Şimdi şurada markası Triban, işte 60 mm, 100 mm diye göstermişler. Şuradan böyle vidayı açıyorsun. Ondan sonra buraya telefonu koyuyorsun. Sonra böyle sıkıştırıyorsun telefonu. Komple her yeri metal. Buralar metal. Ondan sonra böyle sıktığı zaman hakikaten de sağlam sıkıyor.
Ben ne yapmışım tabii? Bir de lastik takmışım ki her ihtimale karşı hani düşmez ama ya düşerse <laughs> mantığıyla. Ben tabii siz bunu buralara da bağlayabilirsiniz. Buralara daha rahat bağlanır hatta. Ben şuraya bağladım. Tam böyle göz hizamda olsun diye. Fakat tabii şu boru şey oldu. Hani ince kaldı. Kendi içinde gerçi böyle lastik parçaları var ama ben yine de burayı böyle elastik bir parçayla sardım, genişlettim. Ondan sonra üstüne bunu bağladım ki burası, şu kısım da metal. Yani her yeri metal. Bisikletçiler için üretilmiş dediğim gibi. Ama bisikletçiler kullanıyorsa biz de kullanabiliriz mantığıyla. Hakikaten de 2 aydır kullanıyorum. Ya çok hoşuma gitti benim. Yani verdiğiniz paranın karşılığını alabileceğiniz bir ürün olarak görüyorum. Şu anda telefon burada böyle dik durur. Bu alyenle burayı gevşetip bunu alıp şöyle çevirirseniz bu sefer telefon burada yatay durur. Yani ben fiyat performans olarak değil ama fiyatı bence biraz pahalı. Fakat kullanışlılık adına bakarsanız çok sağlıklı ve sağlam bir ürün olarak gördüm. Telefon falan burada mesela hiç sallanmıyor. Gayet başarılı bir ürün olarak gördüm.
İçinden bütün her şeyi çıkıyor. Bütün parçaları. İki tane alyan anahtarına varıncaya kadar. Yani kutusundan çıkarttığınız zaman şu tarz gidonlara ve böyle yerlere montajını yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Başka hiçbir tornavidaya, işte anahtara, şuna buna ihtiyacınız olmuyor. Kutusunda her şeyi var yani. Zımba gibi ve aşağı yukarı 2 aydır kullanıyorum. Acayip derecede <laughs> memnunum. Bundan biraz daha güzel olanları da vardı. Hatta böyle USB girişi şarj için olanları falan vardı. Onlar da çok sağlam ve sağlıklıydı. Bunu ben 125 liraya aldım. Değiyor mu? Hakikaten değiyor. Çok sağlam abi. Telefonu da şahane tutuyor böyle. Ben yine de şöyle bir tane lastik falan koydum buraya. Hani garanticiliğim aslında. Normal şartlarda öyle bir lastiğe falan ihtiyaç yok. Zımba gibi tutuyor yani. Hemen hemen bütün akıllı telefonlara uyumlu. Hani öyle sarsıntıda bilmem nerede falan düşecek gibi değil yani. İstersen şu şeyi şu vidayı sökmen gerekiyor tabii. Bunu söküp şunu böyle çeviriyorsun. Bu sefer de telefonu böyle yatay koymuş oluyorsun. Ben dikey kullanıyorum çünkü genelde navigasyon kullandığımız için yatayda olunca navigasyonda hani gideceğin yerle alakalı az bir şey gösteriyor. Ama dik koyduğun zaman navigasyon şöyle gideceğin yer daha uzun gösterdiği için Ben dik kullanıyorum. Daha çok işime geliyor. Sadece yağmurlu havalarda falan hani böyle su geçirmezlik falan gibi durumlar olmadığı için, herhangi bir dış kılıf olmadığı için, telefonunuzu direkt buraya taktığınız için telefonunuzu su geçirmez hale kendiniz getirmeniz lazım. Artık bir naylonun içine mi koyarsınız? Bir streç film mi sararsınız ki ben yağmurlu havalarda streç film sarıyorum. Su geçirmez oluyor telefonum. Öyle yapmak lazım. Yani su geçirmez bir kabınız yoksa tabii yağmurlu havalarda bunda telefonu kullanırsanız telefonunuz ıslanacaktır. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğenip abone olup yorum yapanların alacakları ikinci elde olsa sıfırda olsa hem motosikletler hem araçlar hep iyi çıksın. En mükemmelleriyle karşılaşsınlar. Sorunsuz olsun. Kendinize, motosikletinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.